Merhaba. Mehmet Şimşek iş adamlarıyla, holding sahipleriyle bir toplantı yaptı ve onlara dedi ki bana para istemek için gelmeyin dedi. Yani krediyi kastetti. Yani kredi derken aslında para yok arkadaşlar. Mehmet Şimşek ekonomiden, maliyeden, hazineden sorumlu. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından daha önce gönderilen, tekrar geri çağrılan Mehmet Şimşek böyle dedi iş adamlarına, para babalarına demek lazım. Peki para babalarının paraya ihtiyacı var mı? Demek ki var. Çünkü o çarkı döndürebilmeleri için paraya ihtiyaçları var. Ama kasada para yok. Peki ne yapacak Sayın Erdoğan? Muhtemelen para basacak ve bu basacak, basılacak taze, sıcak, daha üzerinde mürekkebi kokan bu paraları belki emeklere dağıtabilir. Ama esas sorulması gereken soru şu. Bunca yıldır bu toplanan vergiler nereye gitti? Soru bu. Gel ya.
Sen mi soracaksın, biz mi soracağız?
Niye ben soruyorum ya? Sen de mikrofonu al, sen de sor.
Ha, sen sor. Tamam sor. <laughs> Yok.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz önce?
İyi Allah iyi.
Şimdi açık açık anlıyoruz ki para yok.
Dedi doğru. Doğru dedi evet.
Kasada para bitti, kasa tam tek.
Onlara biz para verelim.
Değil mi?
Biz verelim artık onlara.
Zaten öyle olacak.
Ha, biz verelim onlara para.
Ama ben şunu sormak istiyorum abi, bunca yıldır o kadar para, vergi toplanıyor. Nereye gitti bu vergiler?
sekiz bin sekiz yüz elli gün prim ödemişim ben. En düşük maaş. Neden en düşük maaş alıyorum ben?
Neden?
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 Ben yok, ben soruyorum ona. Devlete soruyorum ben bunu ya. Ben neden?
Bunu ama şimdi burada içini bak bir dakika.
Neden ben? Aynen.
Burada içini dökebilirsin ama bunun hesabını sandıkta soracaksın.
Bak neden ben diyorum aynen.
Duydun değil mi?
Neden ben en düşük maaş alıyorum ben? sekiz bin sekiz yüz elli gün prim ödemişim. Bir de E Y T. Ne E Y T'si kardeşim? Ben altı sene beklemişim emekli olmak için.
Ama Erdoğan dedi ki parada para bitti dedi.
Evet.
Kasada para yok dedi.
Abi o zaman para bittiyse bıraksınlar gitsinler.
Bırakmıyorlar.
Bırakacaklar o zaman abi.
Daha çok kalmak istiyorlar.
He, bırakacaklar. Öyle yok.
Hatta Bahçeli ne dedi?
Buradan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a diyorum. Ayrılamazsın. Türk milletini yalnız bırakamazsın. Yeni yüzyılın kurtarıcı lider olarak sizi görmek istiyoruz.
Gitme, gitme dedi.
Tabii. Ben bak milliyetçiydim ben. Tamam mı?
Şimdi değil misin?
Yok.
Şimdi milliyetçisin canım.
Yok.
Hepimiz milliyetçiyiz ya, bu vatanı seviyoruz.
Yok. Öyle değil, ben hani vermem da M H P aynen.
Ha anladım, M H P'li değilsin. M H P'li değilsin artık.
Aynen. Yok.
Tekrar soruyorum, bu paralar nereye gitti toplanan vergiler bunca yıldır?
Vallahi ben görmüyorum. Hani görsem ben ben soracağım onu.
Nereye gitti, nereye gitti? Sen, yok tahminen nereye gitti?
<laughs> Ben so-
Nereye gitti abicim bu paralar?
Giden yerler, giden yerler belli desene.
Nereye gittiği belli işte.
Söyle.
Görüyoruz işte. Adamlar şeye gidiyor. Cuma namazına gidiyor. Ben bak ben de namaz kılıyorum ben.
Ha.
Adamlar cuma namazına gidiyor arkasında.
Sen neyle gidiyorsun? El arabasıyla.
Ben yürüme gidiyorum.
<laughs> Taban vay.
O da yok. El araba. Aynen. Ya yazık yazık bu ülkeye. Vallahi yazık ettiler bu ülkeye.
Ama şimdi sen oy verdin değil mi AK Parti'ye?
Vallahi.
Pişman mısın? Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, pişmansın da vicdanen kendini sorumlu hissediyor musun?
Pişman pişman ama. Ya kardeşim ben, ben, ben sana ne diyorum bak.
Duydun mu?
Ben diyorum sekiz bin sekiz yüz elli gün prim ödemişim. Emekli olmuşum. En düşük maaş alıyorum ben. Ben neden en düşük maaş alıyorum ki? Neden?
Vicdanen kendini sorumlu hissediyor musun? Oy verdiğin için.
Tabii hissediyorum tabii. Bu gençler bize hakkını helal etmesin. Vallahi etmesin bak.
Gençler, ediyor musunuz hakkınızı?
Hayır. Hayır.
Mesela haklılar diyorsun.
Ben de benden yaşı büyük olanlara hakkımı helal etmiyor. Ciddi söylüyorum bak.
Torunlarınıza nasıl bir gelecek bırakacaksınız?
Evet. Bak benim çocuk askerden daha yeni geldi. Başladı işe. Ben çocuğa muhtaçım, muhtaç. Bu ülkede. He. Neyse hadi görüşürüz.
Sorayım mı abicim size? Sana sorayım mı abicim?
<clears throat> Abi ben yirmi senedir yani sorunu bu, anlıyorum.
Daha sorumu duymadın ama. Gerek yok diyorsun, anladım diyorsun.
Ben senin sorununu anladım abi, sıkıntı yok. Ben yirmi senedir benim gençliğim gitti. Yani ben otuz beş yaşındayım. Benim yirmi senedir yani yirmi hatta yirmi bir senedir gençliğim yok yani. Yok.
Nereye gitti? Kim aldı senin gençliğini, kim?
Yok, kayboldu. AK Parti aldı ki hangi parti?
Bir dakika, şimdi bak gençsin. Kaç yaşındasın?
otuz beş abi.
otuz beş yaşındasın, söyledin az önce de. Şimdi bunca yıldır vergiler toplanıyor.
Abi yok abi, nereye gidecek?
Nereye gitti bu vergiler? Erdoğan işte seyyanen zam yapamayız diyor.
Kasa boş, kasa, kasa, kasa boş abi, yok yok.
Nereye gitti işte bu paralar, nereye?
Abi nereye gitti ben çok iyi biliyorum da hani tek yüzüğü vardı. Yani iktidara gelirken tek yüzüğüyle gelmişti. Şimdi gemiciklerle dolaşıyorlar.
Yıllardır vergi toplanıyor bu ülkede, biliyorsun.
Evet.
Bu vergiler, kamerayı kapatma bak, kameranın burasına geç, önüne geç kameranın.
Evet.
Kameranın önüne geç. Nereye gitti bu vergiler abiciğim? Mehmet Şimşek dedi ki iş adamlarına, benden para istemeyin, para yok dedi, bitti.
Vergiler. İyi röportaj yapıyoruz.
Ya ya sen de gel ya. Nereye gitti, nereye gitti bu paralar?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim şimdi.
Ha. Söyle.
Ee, mesela Renault, Tofaş, Tok, Cenk, Cenk, ee, Coşkunöz, Bosch.
Evet. Evet.
Bunların zaten vergileri hep İstanbul'a akıyor. Ben e, ben bunu zaten devamlı mesela e, belediye başkanına söyledim, milletvekillerine söyledim.
İstanbul'a gidiyor. Ama bu belediye başkanları ile ilgili bir şey değil.
Yok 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 ama şimdi, yok Ankara karar şey yapıyor vereceksin milletvekillerine dedim.
Ankara karar verecek bunu.
Ya yüzde beşi buraya kalıyor dedim. Çöpünü pisliğini biz çekiyoruz dedim. Trafiğini biz çekiyoruz dedim. Bizim vergilerimiz şeye dedim gidiyor, İstanbul'a gidiyor.
Ama galiba onu değiştirdiler ya. Bir ara o gündemdeydi.
Yok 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 değişmedi.
Değişmedi mi? Neyse.
He.
Şimdi tekrar soruyorum. Bu toplanan vergiler nereye gitti?
Evet.
Mehmet Şimşek diyor ki para yok. Sayın Erdoğan diyor ki eğer yaparsak memurlara maaş veremeyiz diyor.
Beşli.
Bu da itiraftır aslında. Para kalmadı diyor.
Evet.
Bitti. Ben de soruyorum bu paralar nereye gitti abiciğim?
Beşli. Beşli çeteye gidiyor. Nereye gidecek?
Beşte nereye gitti abicim bu paralar?
<laughs>
Onu Hazine Bakanı'na sormak lazım kime verdiklerini.
Ama bir dakika, hazine bak şey dedi ki.
Hazine Bakanı korumasına giden para, Cumhurbaşkanı koruyan korumalar, oranın parası, sarayın parası. Biz emekliler.
Araçları unuttun abi, araçları unuttun.
Aynen.
yedi tane her
Helikopterleri unuttun.
Yeter araç, uçak,
bakanın her bakanın ayrı uçağı var. Her bakanın ayrı uçağı var.
Hel helikopterleri unuttum bak, helikopterler helikopterler.
güzel sarayı var, uçan sarayı var, her şeyi var.
He.
Ama biz emeklilere gelince beş kuruş yok.
Altı tane helikopter var.
Ben ben oy vermedim.
Bundan sonra oy moy da yok. Ne belediye ne de şey.
Ben oy vermedim.
Verdin mi daha önce, verdin mi?
Hayır vermedim, vermem de.
Evet. Ben bu konuda da bir şey
Akıllıyım. Gene vermem.
Ne?
Eller kırılır ona verirsek.
Niye? Verenler elleri mi kırılıyor?
Hayır.
Ha?
Hayır hayır onlara bir şey demiyoruz. Her, herkese saygı duyarız.
Şimdi abicim dedin ki Hazine Bakanı'na sor ama Hazine Bakanı da yani şey Mehmet Şimşek değil mi? Hazine, hazineden sorumlu.
Evet. Evet.
Şimdi dedi ki iş adamlarına, sanayicilere benden para istemeyin, para yok dedi.
Kendine göre bir adam buldu, hemen konuşuyor.
Bak gel buraya, gel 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 gel.
Kendine göre birini buldun.
Gel sen de konuş be kardeşim bak.
Evet.
Dün de girdin röportaja.
Ya bu dünyada yirmi yıldır rahatlığı bu adamda yaşadık.
Abi ne yirmi yılı ya? Benim gençliğim gitmiş. yirmi yıldan bahsediyorsun sen.
Senin gençliğin nereye gitti?
Ne rahat abi. otuz beş yaşındayım ben ya.
E bana ne otuz beş lira?
Gençlik mi kaldı?
E ne yapayım? Git çalış.
Ne, ne, ne alakası, çalışıyorum ben.
Git işini yap. Ben bak çalışıyorum.
Ben otuz beş yaşından sonra okula başladım be.
Sen, yani ne? Hazır para mı verecekler?
Sakin ol, sakin ol.
Ya.
Sakin ol, benim canım sıkma.
Şş, tamam da sen de sakin ol.
Benim canım sıkma.
Bir şey demiyor ki.
Abi bak canı sıkılırsa ne olurmuş çok merak ettim.
Hakaret etmiyor. Hak hakaret etmedi.
Çok merak ettim.
Bak bana bak.
Zekalı.
Hakaret etmedi çocuk sana.
Sana lan ben ben Recep Tayyip Erdoğan'ı tutuyorum.
Ne olur canı sıkılır.
Tamam tut.
yirmi yıldır bedavayız.
Tut. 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 Bir dakika.
Ya ne bedavası be?
Bedava yiyoruz.
Şş, bana bak.
Okul mu?
Şş, tamam al al al.
Eğitim, eğitim bedava diyorsun.
Şunu alsana. Al buradan.
Bak benim canım
Bak bak ama bak sana hakaret etmedi.
Sigara içerek.
Sen sinirleniyorsun ya.
Sigara iç.
Bak duyuyor musun? Sana hakaret etmedi. Niye sinirleniyorsun?
Tamam, sigara neye önüme geliyor? Neye bastıra?
Ya iyi de sen de.
Böyle neye geliyor? Oradan da konu.
İyi de kötü bir şey demiyor ki.
Ben de işte niye geliyor?
Sen de geldin ama. Sen de geldin.
E, o gelirse ben de gelirim.
Tamam. Şş, bana bak.
Ulan bak sen.
Tamam bak. O yak ama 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 sinirleniyor çocuk, haklı, işsiz, iş alamıyor ya.
Gençliğine bak. Hele tipine, kılığına.
bitirdiniz be. Türk gençliğini bitirdiniz.
Al al al. Git abicim, git git, uzaklaş uzaklaş.
Bir dakika bir ağzını gözünü kırayım.
Tamam tamam. Sakin ol, sakin ol güzelim, sakin ol.
İyice gençlik kalmasın.
Sakin ol güzelim, sakin ol.
Terbiyesiz.
Tamam beni dinle.
Gidip çalışmamış ağzında sigara.
Be,
Git çalış.
beni be, beni dinle, beni dinle. Tamam sağ.
Ulan ben gelmişim burada çalışıyorum.
Tamam dinle. Sakin ol. Nefes al, nefes al.
Dinliyoruz. Sen de dinleyeceksin, ben de dinleyeceğim.
Tamam tamam bak ben şimdi soru soruyorum vatandaş.
Konuşmasını bilmiyor. İki kere.
Ya tamam tamam haklısın tamam. Tamam kardeşim git git.
Efendim.
Tamam tamam dinleme. Şunu alın buradan biriniz. Biriniz alın arkadaşlar. Alın bunu bir, biriniz. Alın. Alın. Beni dinle. Şimdi bak ben herkese söz hakkı tanıyorum.
Evet.
Beni itham etme. Dedin ki kendine gel. Bak sen de konuşuyorsun be güzel kardeşim.
Evet. Efendim.
Doğru mu, konuşuyor musun?
yirmi yıldır, bu üç yıldır sadece cepler hafif.
Tamam.
Bak yine de herkes alıyor. Alım gücü yine, bak alım gücü herkesin.
Cepler hafif mi?
Ya herkes her şeyi alıyor ya. Allah'tan korkun. Yani on yıl herkes her şeyi alıyor.
Tamam dinle.
on yedi yıldır bedava yaşadık zaten.
Beni dinler misin? Tamam tamam hadi konuş.
Şimdi bütün SİHA'lar, İHA'lar her şey yapıyor dünya. Her yerde şu an savaşıyoruz. Şu an tabii tabii her yerde.
Her yerde. Biz her yerde savaşıyoruz.
Kuzey Irak'ta tabii. Sen haberin yok ama her yerde savaşıyoruz. Gazze'de her yere.
Gazze'de de savaşıyoruz değil mi?
Evet. Filistin. Bırak bak.
Ha biz o bizim askerimiz var orada Gazze'de.
Efendim yo, yo, sınır ötesinde askerlerimiz yok mu?
Tamam Gazze'de diyor ama Gazze'de askerimiz mi var yine?
Gazze'de yok. Sınır ötesinde.
Ha Gazze'de var diyor abi.
Efendim sınır ötesinde askerimiz var.
Tamam. Şimdi sana şunu soracağım. Anladım güzel kardeşim. Şimdi tamam bir sorabilir miyim?
Evet. Ülke.
Müsaade eder misin?
Evet sor.
Şimdi Maliye Bakanı dedi ki Mehmet Şimşek iş adamlarına benden para istemeyin, kredi istemeyin, para bitti dedi.
Evet.
Yok dedi.
Evet.
Ya Maliye Bakanı söylüyor bunu.
Evet.
Sayın Erdoğan da geçtiğimiz hafta ne demişti bu seyyanen zam yapılsın emeklere? Dedi ki eğer emeklere seyyanen zam yaparsak para yok dedi.
Evet.
Yani memurlara maaş veremeyiz dedi. Ben de soruyorum arkadaş, bunca yıldır bu vergiler toplandı. Nereye gitti?
Memurlar ma memurlar maaşını almadığı zaman konuşalım.
Ya Erdoğan söyledi, ben söylemiyorum.
Tamam, ben de diyorum ki memurlar maaşı almadığı zaman konuşalım.
Para veremeyiz diyor Erdoğan. Ya ben Erdoğan'ınkini söylüyorum, ben uydurmuyorum.
Evet abi konuştum bak.
Gel gel abi.
Memurlar ne zaman maaşı almadı mı o zaman konuş.
Para yok mu para? Ben bir dakika sen onu baş. Ben Demokrat Parti Komisyon Başkanı Orhan Mutluyum.
Gel gel
Evet.
Para yok mu?
şöyle.
Para yok mu?
Para mı?
Var diyor, var var.
Var mı yok mu para?
Herkeste var, herkeste
Bir dakika ha.
Herkese var.
var.
Dinle bir dakika, bir dakika.
Herkeste var.
İşçi emeklisi zam.
Ya hep ama gerek bunlara gerek yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak benim bir dakika. Hayır, pahalı konuşuyor.
Adam baş ba, Cumhurbaşkanı almayacak, ben mi alacağım?
Ha öyle mi? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya alsın da
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika,
Allah Allah.
vatandaş da alsın.
bir dakika. Bir dakika.
Duyuyor musun?
Belediye başkanı alıyor.
Ya lafı, lafı değişti.
Vatandaş da alsın.
Vatandaş da gitsin çalışsın alsın.
Lafı değişti. Ne?
Ben çalışıyorum.
Dinle.
Bak cep dolu para.
Çalışıyor mu?
Evet.
Hurma gel buraya, bende para var.
Geldi, geliyorum.
Hurmayı kaça verelim emekliye?
Şuraya sat.
Hurmayı kaça verelim emekliye? beş yüz milyon.
Gel gel gel, boş ver, boş ver.
Tereyağı beş yüz olmuş, altı yüz olmuş.
Güzel güzel abicim.
Ayıp be.
Güzel abicim, sen bir e, yerel siyasetçisin.
Doğru değil mi arkadaşlar?
Dur dur. Yerel siyasetçisin sen, tamam mı? Şöyle kamerayı kapatma kamerayı.
Evet söyle. Ya tamam görsün.
Yerel siyasetçisin sen, siyaset yapıyorsun.
Hı hı.
Ben de soruyorum, bunca yıldır toplanan bu vergiler nereye gitti abicim?
Vergileri yiyorlar. Vergileri yiyorlar meydanda.
Nereye yiyor? Kim yiyor?
Mesela damatı yüz yirmi sekiz milyon dolar nereye gitti?
Yemedi canım. Yemedi. Ya, yanlış yanlış.
Nasıl yemedi? Amerika onların, Amerika. Tabi onların tabi ya.
Amerika mı onların?
Tabi onların. Mesela Binali Yıldırım. Dünyanın en büyük balıkçı şirketi Malta. Kime çalışıyor? Binali Yıldırım otuz seneden beri. Şimdi ezanlar okunuyor. Şimdi burada Ali Nur Aktaş'ın müziği çalıyor. Osmanlı. Kimin parası çalışıyor arkadaşlar? Kimden çalıyor? Söyleyin size.
Ama aynı şekilde C H P de çalıyor orada, C H P de.
Emeklinin parasından. Hepsi çalıyor.
C H P nerede?
Hepsi çalıyor.
Nerede?
Hepsi.
Sizinkiler de Demokrat Parti'de.
O da aynı. O da aynı.
O zaman niye o partide durmuyorsun?
O da aynı. O da aynı. Ha, o da aynı.
Ya C H P iktidara mı gelmiş ki C H P al girmiş?
Hayır, ben C H P iktidara geldi demiyorum ama onlar da propaganda yapıyor diyorum.
E sen diyorsun ya. Ya yapar ya.
Şimdi yapacağımız bir şey
Niye yapmasın ya?
Ama kimin parasıyla?
arkadaşlar.
Ya bunu, Allah'ım ya sabır ya.
Ya işte emeklinin parasında. Bak ne diyor? Bak, bak onu söylüyorum.
Git Avrupa'da, Avrupa'ya git, Tay Tayyip Erdoğan'ın bütün binalarda fotoğrafları asılı.
Açık oturumda bir dakika.
Avrupa'da.
Avrupa ülkelerinde.
Açık oturumda ne dedi? Emekliler dedi hem çalışıyor hem utanmadan benden zam istiyorlar dedi. on bin lira ev kiraları on beş yirmi lira. Ezanlar okunuyor otuz bin lira.
Şu şu posterlerini, şu posterlerini bir üst üste koy, böyle bir bina yapar.
Bir. Onu da söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim. Bir, bir demet marulu elli kuruş, bir lira, yirmi beş otuz lira.
Böyle bir binayı yapar.
Tek tek konuşalım.
Sen söyle gülüm.
Tek tek konuşalım.
Sen konuş.
Böyle bir bina yapar. Bu israf bu nereden geliyor?
Tamam, biz de onu soruyoruz. İsrafı soruyoruz abicim.
Ya niye? Niye ne bu israf işte hepimizin hepimizin hep hepimizin haram tabii ya.
İsraf haram değil mi?
Haram tabii, ne demek?
O zaman oy verirken düşüneceksin.
Ya ben, verenin gözü kör olsun.
Geliri nereden geliyor diyor. Onu soruyor abi.
Ver, veren, verenin gözü kör olsun.
Bu vergiler nereye gitti? Yıllardır bak yirmi bir yıldır, yirmi iki yıldır.
Ya Amerika'ya gidiyor, Amerika, Amerika. Şu Kızılay, Kızılay, şu Kızılay Ensar Vakfı'nın üzerine Ensar Vakfı'na gidiyor Amerika'ya.
Bunları bilmiyorsunuz siz.
Anladım.
Ya.
Gel abicim gel, konuşacağım sana, sorayım. Sorayım. Sorayım abicim sana.
Bana sorma abi.
Vergiler nereye gidiyor diye soruyorum ya. Vergiler nereye gidiyor vergiler? Vergiler. Vergiler nereye gidiyor?
Hangi vergiler?
Çünkü Mehmet Şimşek dedi ki iş adamlarına para yok dedi, benden para istemeyin. Erdoğan da dedi ki emeklere zam yapamayız. Yaparsak memurlara maaş ödeyemeyiz dedi.
Nereye gitti bu vergiler?
Memurlar çok çalışıyorlar. Onda işbaşı, akşam dörtte beşte paydos.
Hayır, son, hayır, son beş yılda Cumhurbaşkanı'nın izlemiş olduğu bir saniye, bir, bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Maaşları otuz dört milyar. Ben ben otuz altı sene devlete devlette çalışmışım. Söyle.
Son beş yılda Cumhurbaşkanı'nın izlediği ekonomik politikası yanlıştı. Yanlış olduğu için de har vurup harman savurdular. Bu yüzden de bütçede de para kalmadı. Merkez Bankası'nda da rezerv kalmadı. O yüzden de Mehmet Şimşek benden para istemeyin diyor. Adam orada haklı.
Erdoğan da dedi ama.
Ama er, Sayın Cumhur ama Cumhurbaşkanı haklı değil.
Emeklere zamla ilgili
Mehmet Şimşek'e hırsız yaptı.
Çünkü bir saniye, bir, bir saniye, bir saniye kardeşim. Bir, he?
kovmuştu daha önce Mehmet Şimşek, biliyor musun? Daha önce kovmuştu Mehmet Şimşek.
Nasıl? Evet, kovmuştu.
Hırsız yaptı ya.
Mehmet Şimşek geldi. Çünkü Mehmet Şimşek hesap kitap bilen bir ekonomist.
Olur mu canım?
O
Sayın Erdoğan dedi ki ben dedi ekonominin kitabını yazdım dedi evvelallah.
ya, o yok. Sayın Cumhurbaşkanımız ekonomi bilmiyor. Hiç kusura bakmasın.
Bilmiyor mu? Aa, koskoca dünya lideri abicim, yapma.
Siyaseti biliyor ama hayır. Siyaseti biliyor ama ekonomiyi bilmiyor.
Yapma lütfen.
Yok.
Dünya lideri abi.
Ekonomi ek hayır hayır.
Ben ekonomistim. Kitabını yazdım dedi.
Ekonomi hayır hayır.
Ben ekonomistim dedi.
Ekonomi Sayın Cumhurbaşkanı'nın işi değil.
Sen ondan iyi mi bileceksin?
Ekonomi Türkiye Cumhuriyeti'nin başına geçmiş iyi ekonomi bilenler rahmetli Özal, rahmetli Demirel. Bu adamlar ekonomiyi iyi bilir. Yani diğerleri pek öyle ekonomiyi bilmez.
Ekonomiyi boş verin de şurada bak ben bir
Peki Özal döneminde ekonomi iyi miydi?
Nasıl?
şey soracağım. Dur dur.
Özal döneminde ekonomi iyi miydi?
Hayır bakın ekonomi iyiydi mi, iyi miydi değil.
Özal da biliyor dedin de o yüzden sordum.
Hayır, o hatalı politikalar da uyguluyor.
Abicim ekonomiyi bırakalım. Bak hanımlarımız evde yaprak sarma yapıyor.
Ama sonuçta sonuçta şöyle bir şey var.
Kilosu dört yüz lira, yiyeceğiniz mi?
Ne?
Yani bu işin uzmanı değil.
dört yüz lira.
Ne?
Yiyemiyoruz ki.
Yaprak sarma evde hanımlarımız yaprak sarma yapıyor. Çok güzel yiyoruz. Orada gidin bakın dört yüz lira. Yiyen var mı dört yüz liraya?
Yiyemiyoruz, paramız yok.
yüz elli lira, yüz otuz lira tereyağı.
Nasıl para ya? Gözlüğün var.
Gözlüğüm var.
Gözlüğünü ye.
Aa, o gözlüğe bak. Gözlük yirmi milyon.
Telefonla çık.
yirmi lira.
yirmi milyon.
yirmi lira yani.
Yaprak sarması dört yüz milyon.
dört yüz lira. Bak milyon deme, milyon yok.
Tamam. dört yüz T L.
Milyon yapınca çok büyük para yapıyor.
Tam dört yüz T L lan.
Güzelim, peki bu toplanan vergileri soruyorum. Nereye gitti bu vergiler?
Biz de bilmiyoruz ki abi.
Vergiler yetmiyor. Yet yetmiyor.
Seçim için
Toplanan vergiler yetmiyor mu?
Yetmiyor.
Nereye gidiyor? Kime yetmiyor?
Yetmiyor çünkü bütçe o kadar hem israf var bir taraftan o kadar çok harcama var ki bütçede.
İsraf var diyorsun.
Ee, bunlara yetmiyor.
Bak faize var diyor. Mesela neydi? Kur korumalı me kur korumalı mevduat diye bir şey çıkardılar biliyorsun.
Ya zaten o harcama hayır o ya şimdi e, biraz önce söyledim. Son beş yılda izlenen yanlış ekonomik politikası ülkeyi bu hale getirdi. Ondan dolayı kur korumalı mevduata para vermek durumunda kaldı.
Şimdi genç, yaşın kaç?
Döviz ezilen insanlar.
yirmi beş.
yirmi beş yaşındasın. Senin jenerasyonun nedense hepsi yurt dışına gitmek gibi bir planları var.
E, yurt dışına gitmek için de para istiyorlar.
Evet o da var da senin de böyle bir planın var mı? Varsa nasıl gideceksin?
Param yok abi, nasıl gideceğim?
Gidemiyorum. Kaçak gidiyorlar.
Ben tam kaçak para istiyorlar zaten.
Ona da istiyorlar.
Ona da istiyorlar. Bedava götürmüyorlar.
Ben A K P'den yanayım.
Tamam ablacığım, olabilirsin. A K P'den olmak şey değil ki.
Evet.
Yani seni tebrik ediyorum.
Evet. Evet.
Saygı duyuyoruz.
Evet.
Fakat Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde bu emeklere yapılacak seyyanen zamla ilgili demişti ki Eğer dedi emeklilere seyyanen zam yaparsak memurlara maaş ödeyemeyiz dedi.
Evet.
Ve hafta içerisinde de Mehmet Şimşek iş adamlarıyla toplandı. Benden para istemeyin, kredi istemeyin, para yok dedi, bitti. Ben de soruyorum, bunca yıldır toplanan bu vergiler nereye gitti ablacığım?
Onu bilemiyorum.
Ama bilmen lazım vatandaş olarak. Senin hesap sorman gerekiyor sandıkta.
Vallahi onu Tayyip sorsun, ben soramam.
Memnunsun sen.
Ben memnunum. Ben A K P'den yanayım, evet.
Ya memnunsun. Peki herkes senin gibi memnun mu?
Onu bilemem.
Ben de memnunum abi.
He?
Herkesin...
Ben memnunum.
Tamam arkadaş da memnun. Ne güzel.
Memnunum.
Sen memnun musun?
Yok, ben memnun değilim.
Gençler siz memnun musunuz? Sen memnun musun?
Memnunum.
Bak bir, iki, üç. Sen memnun musun abicim?
Hem de on numara.
O. Bir, iki, iki, üç, dört kişi memnun.
Ben de on numara.
Başka memnun olan var mı ya?
Ya sen bir defa, sen niye bir
Memnun musun abicim sen? Sen?
Ben memnun değilim abi.
defa soruyu yanlış soruyorsun?
Benim benim yüz
Nasıl sorayım abicim?
Sen, ben yarım saattir seni dinliyorum.
milyar bir yüz milyar kira gelirim var, ben memnun değilim abi.
Tamam dinle.
Sen Cumhurbaşkanı bir,
Evet.
bir de şey ekonomi başkanı iki.
Kimi soracağım?
Onlar da Şimşek'ten, hayır Şimşek'ten başka bir şey konuşmuyorsun buradaki.
Onlar yönetiyor ülkeyi abicim onlar. Ama onlar yönetiyor be güzel abicim.
Sen tarafsız mısın, taraflı mısın?
Bak. Bak C H P falan değil benim.
Sen taraflı mısın, tarafsız mısın?
Bak, bak bir şey sorabilir miyim sana?
Sen taraflı mısın, tarafsız mısın?
Ben tarafsızım kardeşim, tamam mı?
Yok ya.
Tamam mı? Ben
Ulan bir tanesi dese senin elini ayağının altını öpeceğim. Ha burada sen tarafsız konuşuyorsan.
arkadaşlar ben taraflı mıyım ya? Eleştirmek suç mu? Bu arada eleştirmek suç mu?
Ya niye suçu sen? Bir de onu eleştir.
Ee tamam. Ya onlar yönetmiyor ülkeyi, Erdoğan yönetiyor ya.
Ya niye yönetmiyor hırsız değil? Sabaha kadar masada para sayıyorlar. Yönetmiyorlar mı?
Ya ayakkabı kutularından kimin parası çıktı?
Geç o ayağı ya.
Hadi bakalım
Ya bırakın bu işi verin.
Ben bu ülkede ben bu ülkede iki tane lider gördüm.
ona cevap ver.
Yakamı sallama benim ha.
Bir Atatürk, bir Atatürk yaptı ananın
Bir Atatürk daha var. Görüyorsun değil mi? Bir
He,
ablalarımızla,
Atatürk daha var.
Atatürk mü Erdoğan?
bacılarımızla cephede
Erdoğan Atatürk mü?
Siz hebile bak.
Evet.
cephede de mermi dolandırırsın.
Siz hebile
Atatürk'ün yeri dolmaz, kusura bakma.
He, bak
siz hebile yaptıkça
Bir tane.
işte bu Tayyip, Tayyip Erdoğan da sizin sırtınızda, sizin sırtınızda yedi yedi.
size az önce az önce bak. Siz hebile yaptıkça diyorum.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Güzel abicim bir dakika.
Siz hebile yaptıkça siz hebile yaptıkça aynen
Ekonomi amına koydu ekonomi.
Şş, sakin ol.
böyle sürünüyor.
Bak dinle beni, dinle.
Bir de konuşuyor ya.
Güzel abicim beni dinler misin?
Ya nerede bu ekonomi, nerede bu fabrikalar, bu gemiler, bu yatlar, bu katlar nerede ya?
Bak bir dünya var burada, bir dünya bak. Her taraf öyle.
Beni dinler misin abicim? Beni dinler misin?
Her taraf öyle.
Beni.
Ha, her taraf öyle.
Çalışana ekmek de var, su da var, ağaç da var.
Hakkını alabiliyor mu?
Allah vermiş, Allah vermiş.
Ha.
Allah vermiş.
Ya benim bu, bu yaştan sonra anam sikildikten sonra git çalış.
Şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Dedin ki
Ya neye çalışıyorsun sen? Bu zamana kadar neredeydin?
Allah Allah.
beni dinler misin?
Ba bana vurma, bana vurma.
Yok yok. Ya samimiyetten vuruyorum. Sana kötü bir şey yapmadım ki ya.
Yok, samimi.
Sırtını ovazladım.
Sen samimi değilsin onun için.
Değilim. Sen samimi misin?
Ben samimiyim.
Allah Allah.
Ha öyle.
Sen samimisin, ben değilim. Tamam.
Sen samimi konuşuyorsun çünkü taraflı konuşuyorsun burada.
Tamam. Sen tarafsız konuşuyorsun.
Sen taraflı konuşmasan ben sana hiç demem.
Tamam tamam. Tamam ben taraflı konuşuyorum arkadaşlar.
Eyvallah der giderim.
Ben yanlışı söylüyorum.
Ya sen, ben seni takip ediyorum.
Yanlış sizin işinize gelmiyor, kusura bakma.
Takip ediyorum. Sen devamlı yanlış. Tek taraflı konuşuyorsun.
He, senin işine gelmiyor da o yüzden. Benim sorularım senin işine gelmiyor.
Gelmiyor.
Abi sen soru sormuyorsun ki.
Doğru mu abicim?
Sen C H P'den geliyorsun. A Parti götürüyorsun.
Bak C H P'li değilim ben kardeşim.
Başka bir şey demiyorsun ki sen.
C H P'lisin abi sen.
Nereden biliyorsun? Var mı kanıtın?
Abi tek A Parti demin sabahtan beri aşağı alın, aşağı alın.
Kanıtla. Ya kardeşim İşçi Partiliyim ben.
Ne alakası yok abi ya?
Ben İşçi Partiliyim.
Yoksa
Tara.
Bu adam yirmi senedir başta değil mi?
Yok bak abi ya.
yirmi senedir.
Ya sen bana bir dakika bir
Ne
bak
dakika.
kötülemesi ya?
Ben beni beni şurada
röportajda değil, soru sorarsın.
Soru soruyorum da işine gelmiyor güzelim.
rehin aldılar, rehin aldılar. Ya doğum evinde rehin aldılar. Kimi o zaman ses S S K'nın başında.
Beni de aldılar, ben de kaldım. Ben de kaldım hem de AK Parti döneminde. Senet imzaladım.
Ya ne, ne diye aldın?
Senet imzaladım. Şey vardı.
Ya ne diye senet imzaladın sen?
Neydi o? Ee, İç Hastalıkları Hastanesi vardı. Mesken'de.
Ya yapma ya burada.
Senet imzaladım ben, senet.
Ya burada Allah rızası için birisi inanan var mı abi işe?
Senet imzaladım. Borç imzaladım. iki bin dokuzda.
Bu hastalıkta hangi hangi devlet seni bu A K P'nin zamanında?
iki bin dokuzda. iki bin dokuzda kim iktidardaydı?
Ya hastanede hastanede.
Ben de hastane söylüyorum.
Ya öyle bir şey yok.
Yok. Ben de görmedim.
Ne Türkan Akyol'du değil mi?
Rehin meyin var.
Türkan Akyol Hastanesi var değil mi?
Ya re...
Özele gönderiyor milleti.
Nerede?
Hastanede doktor yok ki abi.
Ya siz hastaneye mi gittiniz?
Vallahi randevu alamıyorsun.
Bak git ha şuraya.
Yemin ederim iki üç ay alamıyorsun randevu.
Git.
Doğru konuşun be.
Bin kere bile gidip geri çık.
Abi şimdi geldim bak, şimdi geldim bak.
Ya neyi
Ya boş
Adam on numara dişimi yaptı.
savunuyorsun sen?
verin.
İki ayda adam randevu alamıyor ya.
Şimdi yaptı, dişimi yaptırdım ya bedava.
Ne o, ne o bedava?
Sen kaç para alet şey çocuğa defter kalem parası aldın verdin?
Diş. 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 On numara baktılar abi.
Ya şimdi bir kalem olmuş on bin lira.
Ya
Lan neyle
On
boş ver sen.
alacaksın?
numara baktılar.
Valla ben de milli
otuz senedir
Ya git.
eğitim randevu
Ya
bunu yapıyor bu adam.
alamıyorum. Bilyeyle bekliyorum doktor yok.
kalemi boş ver. Hani
Abi parti değişti. AK Parti olsa gidersin.
Siz, siz.
Ha.
He, AK Partili olunca mı?
Ha öyle.
O peki doğru mu bu?
Doğru. Sen diyor ya sabahtan beri C H P C H P diye yırtıyor ya burada.
Doğru mu? Böyle olması doğru mu? Hayır canım, C H P'li falan değilim. Bak ben İşçi Partisi milletvekiliydim bir önceki dönem.
Değilsin abi, yapma Allah aşkına.
Aday, aday, aday. Beni niye C H P'li suçluyorsun ya? Benim şu anda hiçbir partim yok.
Ya C H P'nin suçlayan yok burada.
O da İşçi Partisi'nden de istifa ettim. Yok arkadaş diyor da bana. C H P'li kanıtım var mı benim C H P'li olduğuma dair?
Bunlardan biri, bak
Sabahtan beri.
Ama her eleştirini şey yapmayın.
bak.
Şu partili bu partili demeyin.
Bak onlardan iyi iş yapan yok memlekette.
Ayıp ya. Ne?
C H P'lilerden var ya. Onlardan başka iş yapamaz bu memlekette.
Az önce bir şey dedim bu para sayma makineleriyle. Sayın Erdoğan kime demişti sıfırladın mı babacım oğluyla, kiminle konuşmuştu?
Ya sen şimdi bırak şimdi bu işi.
He?
Gözünden gördüğümü söylüyorum ben.
Değil mi? Bırak, bırak, bırakıyoruz değil mi?
İstanbul'da e, İmamoğlu
He.
Tamam, ben de diyorum ki ayakkabı kutularından çıkan paralar neydi?
makinaları makinaları nasıl saydırıyordu?
Neydi?
Kimi dedi? Sen bunu o, o FETÖ, FETÖ, FETÖ.
FETÖ, he, FETÖ, FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız diyen kimdi güzel abicim?
Ha. İşte o, o C H P'nin etrafında gider o.
Duydun mu? FETÖ'ye ne istediğinizde.
Tayyip, Tayyip. Ne istedik de vermediniz diye Tayyip FETÖ'ye.
Kime dedi, kime, kime?
Olimpiyat dediler, her türlü desteği verdi. Ne nankörlük bu ya. Ne istediniz de alamadınız.
Duydun mu?
Ona inanmayan var mı? Ona inanmayan var mı?
Peki İstanbul'da ben onaylı mıyım ben sana bir şey abicim?
Ne önereceksin?
Okçular Derneği kimin?
Ne?
İstanbul'da Okçular Derneği kimin?
Ya, Okçular Derneği diyor.
Senden ben konuşmak istesem sen sen bak paran yok ya, sen çekmişsin çekmişsin şimdi gelmişsin.
Tayyip Erdoğan'ın oğlunun götürdüğü paraya bakar mısın? Bak götürdü. Karısının bir derneği var.
Çekmiş çekmiş.
Orada trilyonları götürdü. Adam bir yüzükler bir ayakkabıyla geldi.
Ben niyetliyim.
kırk trilyonu var, kırk trilyonu.
Niyetliyim, hadi konuşma lan sana.
Adam İstanbul'u kaybedersek hayatımızı kaybederiz diyor.
Hadi çekip çekip de çekip çekip de gel burada konuşmayın.
Sen kimsin? Çekip çekip değil. Ne alaka var?
Tamam.
Ne alakası var? Hiç çekmemiş.
Ne alaka var?
Tamam abicim, teşekkür ederim.
FETÖ'ye git. Sen ne istediğinde vermedik diyen kim be?
Bitiriyorum. Tamam.
Ya gidin ya.
Sizin gibiler olduktan sonra, sizin gibiler olduktan sonra bu vatan ayakta kalmaz.
Ama buna cevap veremiyorsun. Buna cevap veremiyorsun. Tamam. Tamam, bitiriyorum röportajı arkadaşlar.
He.
Teşekkür ederim abicim. Röportajı bitiriyorum. Soru neydi? Bir kez daha tekrarlıyorum. Nerede o çocuk beni suçlayan bir tane genç vardı? Arkadaşlar ben söylemiyorum. Mehmet Şimşek hafta içerisinde, geçtiğimiz hafta içerisinde iş adamlarıyla ilgili yaptığı toplantıda dedi ki Benden para istemeyin, kredi istemeyin, para yok dedi. Duyuyor musun kardeşim? Para yok dedi. Ben de şunu sordum. Arkadaşlarım zoruna gitti. Daha doğrusu beni yanlı taraflı olarak ilan ettiler. Taraflı olmakla suçlular. Ben halktan yanayım arkadaşlar. Yanlış ne varsa, ülkeyi kim yönetiyorsa onu suçluyoruz. Yarın Erdoğan gider. Yarın Erdoğan gider, başkası gelir. Buraya gel, burada konuş, burada, burada konuş, burada, burada, burada. O zaman konuşma. Bugün Erdoğan gider, yarın başkası gelir. Yanlış yaparsa onu da eleştireceğiz. Zaten seçmen olarak, halk olarak hepimizin görevi oy verdiğimiz siyasetçiyi eleştirmek. Çünkü bu yüzden oy veriyoruz. Bizi doğru yönetsinler, düzgün yönetsinler diye oy veriyoruz. Eğer yönetmiyorsalar, yanlış yapıyorsalar bunun hesabını sormak yine bizim halkın görevidir. Sandıkta ama. Hakaret etmeden, saygısızlık etmeden.
Yok, hakaret yok, hakaret yok.
Nereye gitti? Nereye gitti bu vergiler diye soruyorum. Başka bir şey sormuyorum. yirmi yirmi iki yıldır ülkeyi yönetiyor.
Deprem paraları nereye gitti? Onu da sorun bir bakayım.
Dünyanın parası toplandı. Nereye gitti bu vergiler?
Evet.
Başka sorum yok. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere.
Deprem vergileri nereye gitti? Deprem vergileri.
Hoşça kalın.